Nasıl demiştin?
Hakkı Usta. Canım benim çekiyor senin mi?
Seni çekiyorum ya. Konuş.
Çek ha.
Ahmet konuş. Hakkı Usta'yı mı arıyorsun?
<laughs>
Ne yapayım?
Ne konuşalım Ahmet abi?
<laughs> Hakkı Usta'yı ne yapacak? Makinem bozuk.
Başına yapacağız ya.
İyi, güzel.
Yani artık estarla.
Herset ne haber?
İyi. Face atacağım da.
İnternet fenomeni.
İnternet bak estarla.
<laughs> Ha bu güzel uşak kimin bu?
Paradan doymadın Ahmet abi.
Ne, nasıl?
Paradan doymadın mı?
Paradan doyulur mu la deli?
Doymaz değil mi?
Koduşuru yedin sen, doydun mu?
Bu konuşuyorsun doymadın. Salatına, bu deliye salatına bir şey bul da.
Sakın face atma Ahmet de ya.
Bu Abdullah'a bir şey bul.
Nasıl?
Abdullah'a bir şey bul salatına.
<laughs> Abdullah'ta bir şey yok.
Götün sıktım adam arıyor değil mi?
iPhone altı mı bu?
<laughs>
Abdullah'ta bir şey yok oğlum. Ne bulacak elin <laughs> Bir şey olacak ki alasın.
Ne bulacaksın değil mi? Bir şey bulasın değil mi?
Ne doğru.
O iPhone altı herhalde.
Aa, bulalım ben tuzacağım.
Elin kızının kanını ekmeği mi doğrayalım?
Neyse olan. Doğru.
iPhone altı mı?
Ben de uşağı aldım Ahmet abi.
iPhone altı.
bin üç yüz'e aldım seni.
Telefon mu?
Ne?
iPhone oğlum.
Şey bin yüz elli bilgisayar aldım.
Tabii.
İyi yaptın.
Telefon.
Sinanlardan aldım.
İyi yapmışsın.
Telefon Ahmet amca.
Senin Facebook'unda vardı ha. Hadi iyi akşam, bekliyor müşteriler.
Arkadaşım.
Arkadaşım değil mi? Ha?
<laughs>
Benim de arkadaşım.
Hadi iyi akşamlar. Güle güle.
İyi akşamlar dayı, sağ ol.
Abdullah bekliyor.
<laughs>
Telefon değil mi?
Ne telefon oğlum?
Ya?
Tablet ya.
Cuma akşamı dokuzdan önce ara ben, tamam mı Ahmet abi?
Nasıl?
Cuma akşamı dokuzdan önce beni ara.
Dokuzdan sonra?
Arama.
İşlersin.
Ondan sonra da ara. Sen onu devamlı. Bir saat arama.
Tamam. Bir saat arama yok.
Tamam. Bir saat arama.
Tamam.
Sağ ol Ahmet abi.
<laughs> Oldu.
İyi akşamlar.
Neyse.